Dağılır bu kara bulutlar elbet. Bu zifiri karanlığın sonu aydınlıktır. Gün gelecek, bu hesap dönecek. Gözü yaşlı anaların, yuvasız kuşların, yüzü koyun düşen bebelerin sorulacak hesabı bir bir. Bahar gelecek, çiçekler açacak ovalarda. Yiğitler dirilecek, atlar şahlanacak. Kılıçlar hak ve adalet için çıkacak kanından. Bitecek mazlumun ızdırabı. Ay ışığında Kudüs, sabah ezanında Şam, gün batımında İstanbul olacak vatan. Ay bizim, güneş bizim, gök bizim, yer bizim olacak. Biz hakkı savunursak, hak bizimle olacak.